Belediye Meclisi'nde bir basın mensubu C H P'den farklı düşündüğü için dışarı atıldı. AK Partili üyeler yaşanan olaya tepki gösterdi.
C H P'li üyeler tahammül edemedi, kendileri gibi düşünmeyen gazeteciyi zorla dışarı attı.
O da canlı yayını yapacak.
Daha öncekiler yaptı ama daha öncekileri bir açıklarsanız.
Skandal olay İstanbul Esenyurt Belediyesi'nde yaşandı. Belediye meclisinde denetim komisyon raporlarının görüşüleceği Nisan ayı toplantısı vardı. C H P'li üyeler kendileri gibi düşünmeyen gazeteci Emin Beyaz'ı zorla meclisten çıkardı.
Bir şeyden korkmayın bak. Korku üzerine
Tamam, o zaman neden böyle bir uygulama yapıyorsunuz? Basın, basın.
Canlı yayınlanıyor.
Tamam, o zaman ne yapabilir gazeteci?
biz Arkadaşım, Hayır, yok, lütfen ayrılsın.
O da canlı yayını yapacak.
Tansiyon bir anda yükseldi. Duruma AK Parti meclis üyeleri tepki gösterdi.
O da canlı yayını yapacak.
Hayır, yok, lütfen ayrılsın. Daha öncekiler yaptı ama daha öncekileri bir açıklarsanız eminim açıklayalım.
AK Parti İstanbul İl Başkanı Osman Nuri Kabaktepe, gazetecinin görüşü farklıysa meclisten atılabilir. İşte C H P'de anlayış budur. Esenyurt Meclisi'nde görüldüğü gibi sözleriyle yaşanan olaya tepki gösterdi.